Ver bakalım. Ver, ver, ver. Tabii ki. Ver. At bana. Bu meydan... Değerli, değerli arkadaşlar. Aşağıdan bir kardeşim bir tişört gösterdi. Dedi ki bunu gösterebilir misin? Bakın biz sadece Cumhuriyet Halk Partisi için değil. Biz biliyorum sürpriz olsun diye böyle tutuyorum. Abacım benim ters tutuyorsun diyor. Biz sadece Ekrem İmamoğlu için, Cumhuriyet Halk Partisi için değil, hangi siyasi görüş olursa olsun, Tayyip Erdoğan korkuyorsa, onu hapiste tutuyorsa, onun serbest kalması için aynı mücadeleyi veriyoruz. Burada sevgili Ümit Özdağ'ın tişörtünü verdiler. Kendisine de özgürlük istiyoruz. Buna bir imza at. Ümit Başkan'a götüreceğim senden. Ve şunu bilelim. Tepede biri var. Bir gün, bir gün Selahattin Demirtaş'ı içeri atıyor. Bekliyor ki milliyetçiler onu desteklesin. Bir gün Ümit Özdağ'ı içeri atıyor. Bekliyor ki Demliler onu desteklesin. Bu oyun, bu ezber bozulmuştur. Türkiye'nin demokratları aynı meydanlarda buluşmuştur. Ekrem İmamoğlu'na da, Selahattin Demirtaş'a da, Ümit Özdağ'a da, tüm siyasi tutsaklara hep birlikte sahip çıkıyoruz. Biz demokrasinin tarafıyız. Biz muhalefetin birbiriyle kavga etmediği, iktidarla mücadele ettiği büyük bir meydandayız. Hepinizle gurur duyuyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Kurtuluş yok. O zaman, o zaman hep beraber yürüyelim arkadaşlar. Yürümek, yürümeyenleri arkada boş sokaklar gibi bırakarak, yürümek, Havaları boydan boya yarıp ikiye bir mavzer gözü gibi karanlığın gözüne bakarak yürümek. Yürümek dost omuz başlarını omuzlarının yanında doğup kelleni orta yere koyup yüreğini yumruklarının arasına koyup yürümek. Yürümek yolunda pusuya yattıklarını, arkandan çelme taktıklarını bilerek yürümek. Yürümek yürekten ve gülerek yürümek. Yürüyelim arkadaşlar. Yolumuz uzun. Yürüyelim arkadaşlar.